Bu hayat denilen arkadaş, sen planlarını yaparken senin hikayeni çoktan yazmış oluyor. Benim hikayemde seninkinin aksine kocaman, kalabalık, kudretli bir aile vardı.
Vardı derken şimdi neredeler?
Oradalar. Ama ben hep karşı kıyıdayım.
İnsan doğarken nasıl da seçemiyor bazı şeyleri, değil mi? Ben kimsenin kızı olarak büyümedim. Anne yok, baba yok. Ablam için de birinin ayakta durması gerekiyordu. Hayat bana böyle adaletsiz davranınca ben de avukat oldum.
Zaten en çok da o seçemediklerimiz yüzünden kalmıyor muyuz imtihanda?
Sorular ya en zayıf yerimizden geliyor ya da en güçlü sandığımız yerden.
Bazı yaralar var ki ne açabiliyorsun ne de dikebiliyorsun.
Aile gibi mi?
Aile gibi.